Merhaba arkadaşlar, sizlerle yeni günde hoş bulduk. Sevilen oyuncular Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın yeni bir paylaşımını sizler için sunuyoruz. Yılların sevimli oyuncusu, başarılı oyuncusu şimdi de yeni bir proje, yeni bir layihede yer alıyorlar. Güzel oyuncularımızı Savaşçı dizisi ve diğer yeni başlayacak bir dizide izleyebileceğiz. Her iki oyuncuya başarılar dileriz. Hoşça kalın.